Ee, şimdi bu videodaki anlatmak istediğim şey sırf bu video için değil, birçok kas, kasın çalışma prensibi için geçerli. Şimdi ileri düzey maskülerite seviyesi çok artmış kişilerde daha iyi olmak ve kası daha büyütmek, daha kalitesini arttırmak amaçlı farklı sistemler yaptırabiliriz. Örnek verecek olursak şimdi şöyle. Ee, bir kalça kasını düşünün. Bunu bir kalça kası olarak görün. Kalça kası veya başka bir kas grubu sadece yanlamasına kas fibrilleriyle, kaslarla on tane istiyorum. on, dokuz, bas kızım, sekiz, yedi, altı, beş, dediğimi unutma. üç, iki, bekle. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, bırakma. üç, iki, on tane. on, dokuz, dayan. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, bırakma beni, beni bırakma. bir, dur, dur, dur kızım, dur, dayan, ölmeyeceksin. sekiz, yedi, altı, beş, benim için üç, iki, bir, bas kızım, on, hadi. Ağla yap, ağla yap, ağla yap, hadi ne olur, bak ne olur, hadi Gizem. Hadi kızım be, hadi kızım be, hadi kızım be. Hadi, hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, aferin, üç, iki, kes. Şimdi arkadaşlar, ee, bu videoda anlatmak istediğim şey şu. Ee, vücuttaki bütün kaslar birbiriyle bağlantılıdır. Aynı zamanda e, bir kas, basitçe anlatıyorum, e, çok e, fizyolojik terimlere girmeden anlatacağım size. Bunu bir şu elimi bir kalça kası olarak düşünün. Yani sağ kalça ve sol kalça olarak. Şimdi kalça kası sadece yan fibrillerle, kas tendonlarıyla bağlanmaz. Sırttan bağlayıcı, arka bacaktan bağlayıcı birçok kaslar, fibriller ve tendonlar birbirine geçer. Şimdi bizim burada anlatmak istediğimiz şey ileri derece. Bu aslında bütün e, vücuttaki kas grupları da için geçerli. Yani sadece kaslar yan veya böyle yukarıdan aşağı doğru birbiriyle bağlantılı değildir. Çaprazlama gelen, yanlamasına gelen, anlatabildim mi? Her türlü şekilde birbiriyle bağlantılı ve kontaktır. Şimdi burada yapmaya çalışmış olduğum sistemde Kalçayı çalıştırırken, yani A B B abdüksiyon hareketini yaparken yukarıdan ve aşağıdan bağlayıcı kaslar açtığında on taneyi yapıyoruz. on taneyi yaparken onuncu tekrarın sonunda kası yukarıdan ve aşağıdan da kas tendonlarının tutması için aynı şekilde, aynı şekilde bekleterek yukarıdaki ve aşağıdaki çaprazlama gelen kasların da o olayda devreye girmesi için, devreye girmesi için hareketi bekletiyorum. Ve kas böyle bu şekilde ne oluyor? Şu oluyor. Diyor ki ya bir saniye, ben on tekrar yana açış yapıyordum. Tamam, kaslarımı da ona göre ayarladım. Ama onuncu yılın sonunda ne oluyor? Beklemeye giriyorsun. O zaman diyor ki hop bir saniye, ben çok yoruldum. O zaman diğer bağlantıdaki kontak kasları da devreye sokmalıyım diyor. on saniye öyle beklettikten sonra tekrar yine on saniyelik bir açış hareketi yapıp tekrar on saniye bekletmeye çalışıyorum. Burada şaşırtma prensibine dayalı bir egzersiz antrenmanı var. Bu şekilde yaptığınızda, ama tabii bu ileri düzey maskülerite seviyesi yüksek insanlarda bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Veya yapacaksınız. E, o zaman ne oluyor? Kas şaşırmış oluyor ve daha fazla tonsu, e, kalçanın ve kasın çeperi çok daha fazla artıyor. E, bunu basitçe size böyle anlatabilirim. on tane istiyorum. on, dokuz, bas kızım. sekiz, yedi, altı, beş, dediğimi unutma. üç, iki, bekle. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, bırakma. üç, iki, on tane. on, dokuz, dayan. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, bırakma beni, beni bırakma. bir, dur, dur, dur kızım, dur, dayan, ölmeyeceksin. sekiz, yedi, altı, beş, benim için. üç, iki, bir, bas kızım. on, hadi. Ağla yap, ağla yap, ağla yap. Hadi ne olur, bak ne olur, hadi Gizem. Hadi kızım be, hadi kızım be, hadi kızım be. Hadi, hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, aferin, üç, iki, kes.